Al ıslanmışsın ha. Hadi. Dur bakalım hadi oğlum. Sen her sabah geleceksin burada poğaçanı yiyeceksin. Evet arkadaşlar burası Tokat'ın Bahçetik ilçesi. Ben doğa fotoğrafçınız Nazif Karakoç. Ee, şu anda 9 Ocak 2024 saat 00.05'te Yine benim tilkim poğaça kokusunu aldı. Ve şu anda poğaçasını yiyor. Al oğlum. Al bakalım. Gitme gel. Gel buraya gel. Artık bu her sabah benim misafirim. Ne ya Evet arkadaşlar. Bu tilki. Her sabah saat 5'te bohçasının kokusunu alıp geliyor. Günde 2 tane 3 tane bohçasını burada yiyor. Görüyorsunuz ne kadar güzel. Gel oğlum abi gel. Gel.